Değerli hocalarım merhaba. Pamukkale Üniversitesi Koray Çankaya. E, Diyalektikten simülasyona bireyci tüketim e, üzerine kuramsal bir tartışma yapmaya çalışacağım. Bunu yaparken Benjamin'in Pasajlar eseriyle Baudrillard'ın simülasyon kuramı üzerinden bir karşılaştırma şeklinde yapacağım. E, Bilindiği gibi postmodern literatür altmışlı yetmişli yıllarda iletişim, ulaşım kanallarının gelişmesiyle kapitalizmin artık e, metalaştırma, metafetişizm kavramlarıyla e, açıklanan e, veçesi yerine gösterge ve simge sistemlerinin yarattığı bir praksis üzerinden gösteri e, ya da işte semantik yaşam evreni gibi tüketim ideolojileri yaklaşımlarını ortaya koyuyor. E, bu bakımdan gündelik hayatta ideolojik bir edim olarak tüketim kavramının on dokuzuncu yüzyıl ortalarından itibaren kuramsal olarak e, semiyolojik, simgesel, gösterge, gösteri gibi e, kavramlar ya da yaklaşımlar düzlemine kayması e, rastlantı değil ki e, Baudrillard e, tüketim toplumu kuramını yetmişli yetmiş yılında yayınlıyor ki hani tüketim kuramını ortaya koyan ilk düşünür olarak. Burada Benjamin'in pasajlarında da erken modern dönem olarak baktığımızda ki pasajlar bin sekiz yüz yirmili yıllarda kurulmaya başlanan alışveriş merkezleri Paris'te kuruluyor. Bunlar on dokuzuncu yüzyıl Paris'inde de flanör kavramıyla, yani aylak kent gezgini kavramıyla Benjamin bir kent analizi ve burada bir tüketim dünyası tasviri ortaya koyuyor. Şimdi Benjamin'in modernlik analizi yaparken burada fragmanların diyalektik biçimde karşılaştırılması yoluyla görünenin ardındaki hakikate ulaşma hedefleniyor. Yani modern bakış açısıyla en küçük parçadan yola çıkarak resmin bütününü görmek meselesi. Burada e, modernliği analiz ederken e, yeni olan ile hep aynı olanın diyalektiğine bakıyor. Yani yeni olan ile eski olan, işte moda ile ölüm, modernlik ile antik çağ, modernlik ile mit, moda ile meta. Bunlar yan yana geldiğinde tekrar ediyor. Paris analizinde kitleler, yani modernlik ile şehrin antik çağ diyalektiğini ortaya koyuyor. Bu Paris gibi böyle modern dönem şehrin analizi için Benjamin Diyalektik yöntem ile analizi yapabiliyor. Yani materyalist bir bakış ile mistik yapının ardındaki hakikati görmeyi amaçlıyor. Bu on dokuzuncu yüzyıl dünyasını Benjamin rüyalar alemi fantazmagoryası olarak, yani metaların yeniden üretimiyle bağlamlarından ve köklerinden kopmuş yüzer gezer metaların şeyleşmiş panoramasını ortaya koyuyor ki bu Baudrillard'a göre simülasyon evreninde kökenlerinden kopmuş hayali göstergeler tasviri ile de, yani bu simülasyon evreninin özellikleri ile de paralel yönleri sunmakta. Şimdi diyalektikten simülasyona derken burada kastedilen şey e, Marksist anlatının e, sınıflı toplumda yer alan e, diyalektik yoluyla ilerleme ya da işte modernizme ait ideolojik başka tür e, söylemlerinde artık geçerliliğini yitirdiği bir dünya söz konusu. Artık üretim ilişkileri, e, burjuva proletarya karşıtlığı, e, altyapı üzerinden tanımlanan, tasvir edilen modern dünya söz konusu değil. Ee, şimdi buradaki flanör Baudrillard'da farklı bir düzleme evriliyor. Ee, Baudrillard flanörü artık e, Bauman'ın deyişiyle Intimation of Postmodernity kitabına baktığınızda flanör artık televizyon setinde önündeki koltuğa Baudrillard tarafından bağlandı. Gezgin artık gezmiyor. Baudrillard'ın gezgincisi Baudrillard'ın izleyicisine dönüştü. Artık kim ne yiyor, ne yapıyor, nereye geziyor, ne, ne oluyor, reklamlar, ürünler, hazlar, zevkler flanör tarafından televizyon ekranı karşısında izleniyor. Ee, Paris'te pasajlarda flanör gez, gezdiği zaman kentin e, bir e, ritmi var. Buna bir ahenk gösteriyor. Çünkü oradaki göstergelerin, tüketim arenasında sunulan e, mitlerin, e, simgelerin, tarihsel antikitenin bir e, tepkisel yönü var ve flanör buna ayak uyduruyor, reaksiyon gösteriyor, tepki gösteriyor bu dünyaya. Ama e, simülasyon evreni ya da postmodern evrenine geldiğinizde, imajların akış halinde olduğu evrende flanör artık bu tepkiyi gösteremiyor. Görüntüler karşısında şoklanan e, göstergelerin artık bir antiketeye, mitolojiye, toplumsal gerçekliğe, e, herhangi bir anlama isabet etmediği bir dünya söz konusu. Böyle bir mekan tasviri var. Yani Benjamin'in tarihsel gerçekliğe refere eden estetik ile mitleştirilen modern tüketim kenti olan Paris, Mesela e, Baudrillard'ın Amerika eserindeki estetik ve tarihten yoksun bir üst mekan tasvirine dönüşüyor. E, Paris'e, pasajlara baktığınızda muhakkak e, geçmişle, e, antik dünyayla, modayla, tarihle, mitolojiyle e, ilişkili bir e, tüketim mekanı, pasajları görüyorsunuz. Amerika'da ise Baudrillard şöyle örnekler veriyor. Çöllerin, Kaliforniya'nın şoku diyor. Aşırı uzaklık, kaçınılmaz uzaklık, yüzlerin adsız uzaklıkların sonsuzluğu. O kadar sonsuz bir mekan ki hani nasıl bir toplumsal, tarihsel, e, mitolojik bir gerçeklikle e, oradaki göstergeleri bağdaştırabilirsiniz, bunlara refere eder. Böyle bir şey yok. Burada tamamen bir gözden kaybolma, tamamen bir bellek yitimi, hafıza kaybı, arabayla çölleri, Las Vegas'ı geçtiğinizde akan çöl görüntüleri, yanıp sönen anlamsız neon lambalar. Bunların kültürle, tarihle, mitolojiyle, antikiteyle bir alakası olmadığı için simgesel gösterge, anlam, semantik ya da anlam düzleminde bir dünyadan bahsedemiyoruz. Bunun, buna koşut olarak da Paris Pasajlar kentinde ise simgesel bir anlam dünyası, e, diyalektik e, bir e, çözümleme mümkün oluyor. Ancak sırf üst mekan ve üst yapıya dayalı bir simülasyon evreninde diyalektikli bir anlam yakalamak mümkün değil. Çünkü toplumsal gerçekliğe ait simgeler, üretim ilişkilerine ait e, ideolojiyi, toplumu, kültürü, tarihi yansıtan göstergeleri Amerika'da bulamıyorsunuz. Dolayısıyla burada flanörün bir e, tepki reaksiyonu olmadığı için burada hızlı imge akışı, hızlı görüntü akışı, hızlı iletişim, ulaşım sistemlerinin karşısında şoklanan anlamsız bir evren karşısında, yani göstergeler yerine simülaklar göster ya da gösterge yerine anlam terimini kullanırsak anlamsız, e, içeriği boş göstergelerin, simülakların olduğu evren karşısında belleği bulanıklaşmakta. E, dolayısıyla algı e, dünyasında hafızası silik, algı tepki reaksiyonu olmayan bir flanör, tüketici birey söz konusu. Bauman da buna ne diyor bu duruma? Artık referans noktaları kanat takmış uçan, verdiği talimatı tam olarak okumaya, üzerinde düşünüp taşınmaya, bir şeyler yapmaya fırsat bırakmadan Gözden kaybolmak gibi can sıkıcı bir alışkanlığı olan bir dünya diyor bu dünyaya. Bu dünya cezbetme ve ayartma üretimine dayalı. Yani arzu tatmininden son, sonra eğer bu e, devam etmezse ayartma da ayartılanın teslimiyetinden sonra süremez diyor. Anlamlı bir anlam yoksa ayartma ve arzunun durmaksızın dönen sihirli çarkını hareket ettiren kuvveti tükenmesi de söz konusu değildir. Bir hedonist çark söz konusu. Hazlar peşinde heyecanlar derleyen, bunların koleksiyonunu yapan tüketiciler söz konusu. Bunların kültürle, ahlakla, ideolojiyle, tarihle, mitolojiyle, estetikle bir alakası yok. Bayağı zevkler peşinde koşan tüketici bireyler, flanörler bu dünyada, simülasyon dünyasında ya da postmodern dünyada söz konusu oluyor. Buraya kadar bu anlattığım örnekler üzerinden özetlemek gerekirse Baudrillard ve Benjamin'in en büyük farkı Benjamin diyalektik materyalist bakış açısıyla tüketim evrenini analiz etmekte. Erken modern dönemi e, pasajlar eserinde analiz etmekte. Fakat e, eski Marksçı olan, Marksist olan Baudrillard ise e, simülasyon evreninde tamamen imgelerin aktığı, e, bu akış karşısında tüketicinin artık tarihsiz, toplumsuz, e, ideolojisiz bir simülasyon evrenin, evreninde tamamen bir akış karşısında e, büyülendiği, şoklandığı bir tüketici birey profili ortaya koymaktadır. Zamanı da iki dakika kadar aştım. E, sabrınız için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.